Herkese merhabalar sevgili abonelerim, sevgili takipçilerim. Bu hafta farklı bir kolektif bakım yapalım istedim. Nasıl bir kolektif bakım yapalım? Mesela ilişkilerle ilgili bir bakım yapalım. Şu an sıkıntıda olan ilişkiniz, şu an sorunlar yaşadığınız, hangi yönü seçmeniz gerektiğini tam olarak çözemediğiniz, buna karar veremediğiniz bir ilişki içerisindeyseniz eğer, ne yapacaksınız? Nasıl ilerlemelisiniz? Bu kişiyle ayrılmalı mısınız? Yoksa bu kişiyi her şeye karşı arkanıza alarak göğsünüze gere gere bu ilişki benim diyerek sahip mi çıkmalısınız? Neler yapmalısınız? Buna bakalım. Tabii ki yaptığımız bu kolektif bakımlar kolektif enerji içerisindeki herkesi kapsamaz. Siz bu durumdaysanız gelin bakalım. Sıkıntılı, sorunlu, problemli olan bu ilişkide şu an beni dinleyen, şu an beni izleyen kişi ne yapmalı? Hangi yönü seçmeli? Ayrılmalı mı? Devam mı etmeli? Ne düşünmeli? Buna bakalım. Her şeyden önce kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum, paylaşım ve beğeniyle kanalıma destek olmayı unutmayın. Geliyoruz. Evet. Bu ilişkide neler yapmalı? Nasıl devam edilmeli? Ayrılınmalı mı? Barışılmalı mı? Devam edilmeli mi? Bu ilişkinin geleceği var mı? Öncelikle sevgili sıkıntıdaki izleyicim, takipçim, kendinden çok daha düşük seviyede olan insanlar için artık savaşmamalısın. Artık ilişkin için gözü kapalı savaşma dönemini arkanda bırakıyorsun. Hiçbir şeye yeniden başlayamıyorsun. İstediğin gibi özgür olamıyorsun, olamayacaksın. Ve farkında mısın bilmiyorum ama artık bunun için çok fazla üzülmüyorsun da. Her şey sanki akışa bırakılmış şekilde gidiyor.
Görmediğin, bilmediğin konular yüzünden yanlış karar vermekten artık çok yorulmuşsun. Sen bu ilişkide kendinle gurur duyabileceğini düşünürken kader sana bunun tam tersini yaşatmış olabilir. Karşındaki insanla aynı bakış açısına sahip olmamana rağmen aynı dünya görüşüne sahipmişsiniz gibi hissetmiş olabilirsin. Lakin artık bunun farkındasın. Artık ona karşı hislerinin yavaş yavaş azaldığının farkındasın. Artık ona karşı bazı durumlar için risk almamanın ve en önemlisi ona hak ettiği neyse bunu vermenin farkındasın artık. Daha doğrusu bilinçaltın farkında. Ama sen de bu konuyla ilgili artık adım atmalısın. Öncelikle ona karşı olan hislerin her ne kadar şu an belki sana yüksekmiş gibi geliyor olsa da ne yazık ki bu hisler doğru değil. Bu hisler gerçek değil. Yapmacık olan bu hisler aslında altında çok daha az fakirlik barındıran hisler tutuyor. Başka seçeneğin yok. İki arada bir derede kalıyorsun ama tercih hakkın yok. Yani iki seçenekten birini seçmeliyim diye düşünüyorsun ama aslında senin için tek seçenek var. Başka seçenek hakkın yok. Sen her şekilde iyi haberler, iyi bir yaklaşım bulabilmek için yeni bir başlangıç yapmak zorundasın. Bu yeni başlangıç sana ilahi bir güç tarafından sunuluyor. Artık gözünü açmalısın. Bu kısır döngüye girmiş ilişkide aldatılıyor olabilirsin. Kandırılıyor olabilirsin. İhanete uğruyor olabilirsin. Karşı taraf seni evleneceğiz diye kandırıyor olabilir. Bu ilişkiye dair karşı tarafın beklentileri yok. Sadece inat üzerine ilerliyor bu ilişki. Bu ilişkide bir zafere ulaşamayacaksınız. Birlikte bir yolda yürüyorsunuz. Özellikle uzun zamandır bir yolda yürüyor olabilirsiniz. Ama ilişkideki kadın olarak beni dinliyorsan eğer, sen adım atmazsan yeni bir başlangıca, yeni bir hayata ve bu kangren olmuş kolu sen önce kesmezsen, erkek yani eril enerji zaten bunu kesecek ve sen kendini onun gitmesine hazırlamadığın için üzüntülü bir durumda bulacaksın. Ama onun gitmesine kendini hazırlamak yerine ben gidiyorum diyerek kendini hazırlarsan işte o zaman ruhsal bir bütünlük, manevi bir huzur seni bekliyor olacak. Erkek ise hiç beklemediği bir şekilde sırtından bıçaklanmış olacak. Gelelim beni dinleyen erkeklere. Şimdi bakın beyler, bu kadın veya partneriniz size zaten gitmeniz için yol gösteriyor. Siz sanıyorsunuz ki işte bu bir cilve, bu bir oynaşma biçimi veya bazı sorunlarınız var ama halledebileceksiniz. Ama hayır. Aslında karşı taraf size çıkış kapısını göstermeye başlamış. Size bu kapıyı göstererek diyor ki ya sen çık ya da bak ben çıkacağım ama benim çıkmaya cesaretim yok. O yüzden ben senin çıkmanı sağlayacak her türlü imkanı sana sunuyorum. Nedir bu? Seni kıskançlıklarla, sorunlarla, problemlerle, kavgalarla daraltarak seni bu ilişkide ayrılığa götürebilir. Ayrılık kararını sana o aldırır ama kendisi almak istiyordur. Kendisi ayrılan kişi konumunda olmak istemediği için veya olmaya cesaret edemediği için seni ayrılık kararı almaya zorluyor olabilir. Çünkü karşı taraf için, kadın tarafı için bu ilişki bitmiş, bitmiş görünüyor. Çünkü bu ilişkide seni seçerek hata yapmış ve yaptığı hatanın farkına varmış. Tamam, sana karşı sevgisi var, senin de ona karşı sevgin var ama bu sevgi aşksal bir sevgi değil. Bu sevgi daha çok insanların, arkadaşların birbirine duyduğu gibi normal bir sevgi. Unutmadan, eğer ayrılan kişi erkek olursa giden erkek geri dönecek. Şimdi diyeceksin ki abla kızlara sen bırak dedin, erkeklere sen bırak dedin. Şimdi kim bırakırsa bıraksın geri dönecek diyebilirsiniz. Hayır, şöyle. Özellikle ayrılan erkek, giden erkek, Boğa, Başak, Oğlak burcu ise ve siz ayrılmadan, yani beni dinleyen kadın ondan ayrılmadan erkek ayrılırsa tekrar geri dönecek. Birazcık karışık oldu biliyorum ama umarım anlamışsınızdır. Geri dönecek mutlaka.
Şimdi bu ilişkide bir amacınız varsa bu amaca ne yazık ki iyi niyetli amaç olarak ulaşamayacaksınız. Konuşup anlaşmaların, temiz konuşmaların, temiz sohbetlerin, anlaşmaların yapılması gereken bir dönemde olacaksınız. Böyle bir döneme girmelisiniz ve bunun için beklememelisiniz. Hemen harekete geçmelisiniz. Geleceğe dair artık bir inancınızın kalmadığını, geleceğe dair bu ilişkinin geleceğine dair artık bir beklentinizin kalmadığını karşı tarafa bildirmelisiniz, söylemelisiniz. Karşı tarafın sırf sizinle eğleniyormuş gibi davranmaları yüzünden kendinizi baskı altında hissetmenize gerek olmadığını söylemelisiniz. Karşı taraf sizinle eğleniyormuş gibi davrandığı için siz de ona bu ilişkinin geleceğiyle ilgili baskı yapıyormuş konumuna düşmemeniz gerekiyor ve bu konuma düşmemeniz gerektiğini anlatmanız lazım. Özellikle erkekler, kızlar sizinle ciddi düşünüyor. Beni şu an dinleyen erkekler. Lakin bu ciddiyeti sizin istediğiniz tarzda ciddi değil. Yani siz de evlilik, ciddi bir aile kurmayı düşünüyorsanız ne yazık ki karşınızdaki kişi doğru kişi değil. Şu an beni dinleyen arkadaşlardan birçoğuna bu ilişki böyle sıkıntılı ilişkiler içerisinde olan arkadaşlardan birçoğu ne yazık ki bu sıkıntılı sorunlu ilişkilerin hiçbiri tabii ki siz bilinçaltınızı değiştirmediğiniz sürece evliliğe gitmeyecek. Özellikle kadınlar bu ilişkide eğer kendileri arkalarını dönüp giderlerse, daha doğrusu şöyle diyelim, beni dinleyen kişi kadınsa ve bu problemli ilişkinin içerisinde kadın düşünüyorsa ne yapmalıyım, gitmeli miyim, kalmalı mıyım diye, öncelikle şunu bilmelisin tatlım. İster git, ister kal. Her şekilde bekleyen, düşünen taraf sen olacaksın. Karşı taraf seni terk etse de, sen onu terk etsen de hep o kişiye takılı kalmış olacaksın. İki arada bir derede kalacaksın. Kendine bir net karar bulamayacaksın. Geçmişe döneceksin hep. Lakin zaten bu kişiyi hayatında ailen de istemiyor. Ailen de istemeyecek. Sana yeni bir kapı açılacak ayrılarak, yeni bir şans açılacak bu ilişkiyi sonlandırarak. Ya da şöyle düşünelim. Bu ilişkide net ayrılık demeyelim ama bu ilişkide artık bir şeyleri konuşarak bir dönemin tamamen kapatılıp yeni bir dönemin açılması gerektiğini düşünelim. Bu açılacak olan yeni kapının farkındasın. Şu an için herkes kendi hayatıyla ilgileniyormuş gibi görünebilir. Aa, toparlanıyor, toparlanacak galiba gibi görünebilir bu ilişki. Ama bu ilişkinin sonu yıkılan kule, yani ayrılık.
Peki bu durumla ilgili karşı taraf senin için ne düşünüyor? Haydi gel bir de ona bakalım. Geldik senin hakkında ne düşünüyor? Şimdi buradan beni izleyenler bir kart seçecek. Burası 1 numara, burası 2 numara, burası da 3 numara. Bir kart seçin ve yoğunlaşın. Sevgilinizi gözünüzün önüne getirin. Aşkınızı gözünüzün önüne getirin. Bu sıkıntılı ilişki için size ne söylüyor ya da size söylemese bile aklında ne düşünüyor, beyninde, bilinçaltında ne düşünüyor? Buna bakacağız. 1, 2, 3. 1 numara. Senin için sana diyor ki kendimi yeniden tanımaya başladığım bir dönemdeyim. Sana karşı korkularım var. Ne demek? Bu adam korkuyor. Senin doğru kişi olup olmadığından veya bu kadın pardon. Bu kişi korkuyor. Partnerin korkuyor. Kendisini tanımaya başlıyor. Kendisini tanıdıkça acaba gerçekten istediği kişi sen misin değil misin? Bunu anlamaya çalışıyor. Korkuları yüzünden belki de kendini geri çekiyor. 2 numara. 2 numara diyor ki sürekli seni kendi içimde affetmekten yoruldum. Partnerin kendini senden çok daha üstün bir konumda görüyor ve sürekli olarak senin hata yaptığını düşünüyor. Yaşadığınız her konuda senin hata yaptığını ve o hataların karşılığında sürekli olarak partnerinin seni affettiğini düşünüyor. Sürekli olarak ben seni affediyorum. Bak ben hiç hata yapmıyorum ki sen beni affedecek konumda olmuyorsun gibi bir düşüncesi var. Halbuki öyle bir şey var mı? Hiç hata yapmamak gibi tabii ki yok. Ama yapılan her hatayı sana yazıyor diyebilirim. O yüzden gitmek istiyor. Seni affetmekten yoruldum. Artık yaptığın hataları kaldıramıyorum. Gideceğim demek istiyor. Belki de gerçekten o sana tüm özveriyle yaklaşırken sen ona bir sürü hata yapıyorsun. Peki 3 numara. 3 numara diyor ki hayatına, yani senin hayatına başka insanların gireceğini biliyorum ama gururuma yediremiyorum. Egom izin vermiyor. Bakın dönecek olan erkek lafı. Senden ayrılmak istiyorum. Senden ayrılma düşüncem var. Uzaklaşmalıyım, ayrılmalıyım. Kendime özgür bir alan tanımalıyım. Ama sen bu dönemde sakın hayatına yeni insanlar alma. Ben sana dönebilirim de, dönmeyebilirim de. Hiçbir şeyin garantisi yok. Ben sana ayrılırsak kesin döneceğim demiyorum. Ama dönebilirim.
Sen hayatına hiçbir şekilde kimseyi alma, yıllar boyu beni bekle demek istiyor. Çünkü senin hayatına başka biri girerse ben buna katlanamam, ben buna dayanamam. Egom izin vermez. Gururuma yediremem. Sen hayatına hiç kimseyi alma. Kısacası sen benden sonra öl bit mahvol. Ben kendi hayatıma bakayım. Ha, olur da hiç kimseyle anlaşamazsam yine belki sana dönerim. Yani birazcık boş konuşuyor diyebilirim. Sana karşı düşünceleri bu şekilde. Şimdi ise kapanışa geçiyoruz. Sevgili abonelerim, sevgili takipçilerim, beni dinlediğiniz için, beni izlediğiniz için çok mutluyum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açarak her zaman videolardan haberdar olmayı unutmayın. Sevgili abonelerim, hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarla yine karşınızda olacağız. Her yeni atılan videoda anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Günlük ve haftalık olarak farklı farklı bakımlarımız geliyor. Bunları izleyip beğeni atar, yorum yapar ve çevrenizdekilerle paylaşırsanız sevinirim. Tüm sosyal medya hesaplarından şurada yazdığı gibi Falsal_Donusumler hesabıyla beni bulabilirsiniz. Birebir özel bakım ve çok daha fazlası için benimle ya da asistanımla direkt iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar şimdilik hoşça kalın.